Çok kötü şeyler oluyordu. Korkunç dondurmacı çocukları rahat bırakmıyordu.
Ki çıkmıyorsunuz he? O zaman bekleyin. Şimdilik gidiyorum. Ama bunu unutmayın ki geri döneceğim. Şimdilik gidiyorum ama geri döneceğim. Umarım geri döndüğümde beni hoş karşılarsınız. Geri döndüğümde çok güçlü olacağım.
Rüzgar, Rüzgar gel. Galiba gitti.
Evet Arda gitti. Çabuk eve koşmamız lazım.
Hadi ya. Hadi bizi bulmadan çabuk eve koşalım.
Geliyorum arkandan, sen git.
Hadi Rüzgar çabuk ol, eve koşmamız lazım. Gel Rüzgar gel. Hemen eve girelim yoksa bu bizi yine yakalayabilir.
Tamam geldim Arda, geldim. <laughs> Demek benim gittiğime inandılar. Şimdi sizi öldürmeye geliyorum. Bekleyin beni. <laughs> Bekleyin beni, sizi öldürmeye geliyorum. Şimdi boyumu büyüteceğim ve bu evi ezeceğim. <laughs>
Boyumu büyüttüm. Şimdi sizi ayağımın altında ezeceğim. Görürsünüz siz. Dur ilk önce pencereden şunlara bakayım ve şunları korkutayım da ondan sonra onları öldürürüm. Açın kapıyı. Korktunuz mu yoksa? Ha ha ha. Ulan erkekseniz açarsınız lan. Açın kapıyı diyorum size. Bak açmazsanız sizi öldürürüm. Açın kapıyı. Oh oh oh. Açın kapıyı dedim size. Dur. Şunlara en iyisi ben pencereden bakayım da şunlar korksun. Evet, gidip pencereden onlara bakmalıyım. Onları korkutacağım. Vay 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 vay. Kimler varmış orada? Oh oh oh. Açın kapıyı lan. Öldüreceğim sizi. Benim gittiğimi mi sandınız siz? Çocuklar bakın bakayım bana. Olamaz. Olamaz Arda, görüyor musun? Olamaz. Bu gelmiş. Nereden çıktın sen? Oh oh oh. Siz beni dinleyip demek ki bana inandınız he? Çocuklar herkese inanmayın bakın.
Çık git lan evimizden. İstemiyoruz, çık git.
Bekleyin siz, bekleyin. Sizi bakın görün ne yapacağım.
Çık git. Çık git evimizden, istemiyoruz seni.
Ah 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 ah.
Hayır Rüzgar, görüyor musun ne yapıyor bu manyak? Olamaz. Şehrimizi donduracak. Arda şehrimizi donduruyor. Hemen koşmamız lazım. Nereye koşacağız peki? Arda. Nereye koşacağız peki Arda? Hadi koşalım.
Olamaz. Rüzgar, baksana buraları da dondurmuş. Hemen tüm şehri dondurmadan kuleye kaçmamız lazım. Güvenli kulede güvenli olur. Baksana şurayı da dondurmuş, buzlar erimiş. Geliyorum. Geliyorum Arda, geliyorum. Hadi Rüzgar koş. Rüzgar, Rüzgar koş. Hadi lütfen ya. Bizi, biz de dondurmadan gitmeliyiz, yoksa bizi de donduracak. Geliyorum Rüzgar, geliyorum. İşte güvenli kule burası. Güvenli kulede saklanabiliriz. Hadi Rüzgar gel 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 Rüzgar. Rüzgar gel. Evet, güvenli kulenin girişi burası. Hadi açıp girelim. Geldim geldim Arda. Gel Rüzgar. İşte burası. Dikkatli ol ya, yandın mı? Bir şey olmaz. Hadi hadi girelim. Geldim Arda, geldim. Rüzgar sen de diğerine git. Bak burada nöbet tutmamız gerekiyor yukarıda. Ben de çıkıyorum Arda, ben de çıkıyorum. Evet geldik Rüzgar. Bugün burada nöbet tutmalıyız. Geldik. O işte orada bizi bekliyor. Şehirde bizi bulamayınca bizi merak edecek.
Oo, nereye gittiler bunlar? Bunları bulmam gerekiyor. Nereye gittiniz çocuklar? Olamaz, kaçıp gittiler benden. Yoksa burada mısınız? Yoksa burada mısınız? Çocuklar neredesiniz ama ya? Olamaz, bunlar nereye gittiler? Acaba kaçırdım mı? Olamaz. Dur şuraya da bakalım. Olamaz. Kaçtılar işte, kaçtılar. Nereye gittiler ya? Her yere baktım bulamadım. Burada da değiller. Olamaz. Kaçırdım onları. Olamaz, ne yapacağım? Kaçırdım. Olamaz. Yeter artık ya. Kaçırdım bunları. Artık dayanamıyorum. Ne yapacağım ben ya? Keşke kaçırmasaydım. Yoklar, yoklar. Her yere baktım yoklar. Neredeler acaba? Öf ya. Nereye gittiler bunlar? Olamaz. Ben bunları hemen bir şekilde bulmam lazım.
Hey, hey. Duyuyor musun bizi?
Hı? Onların sesi. Sizi öldüreceğim biliyor musunuz?
Bizi öldüremezsin. Şimdi mikrofonla sana sesleniyoruz. Biz güvenli kaleden seninle konuşuyoruz. Bu şehri terk etmeni emrediyoruz. Yoksa
seni bu silahlarla öldürürüz. Güvenli kale mi? Güvenli kale de neresi?
Güvenli kale şehrin dışındaki yerde. Bizi öldüremezsin.
Tamam bekleyin. Oraya geliyorum. Olamaz. Güvenli kaleye kaçmışlar. Bir de beni silahla korkutuyorlar ha. Ulan ben sizi bir adımda ezerim lan. Siz de beni silahla mı korkutuyorsunuz? Bekleyin geliyorum. Güvenli kale nerede acaba ya? Oradan sığamam. Buradan geçeyim. Hı?
Lan ben onu niye görmedim? İşte. Güvenli kale. Evet. Hemen oraya gitmem lazım. Bekleyin lan, geliyorum. Bugün sizin sonunuz olacak, artık yeter. Bıktım sizden ya. Evet, burası. Çocuklar da içeride galiba. Olamaz. Olamaz, ne yapacağım ben? Burayı nasıl geçeceğim?
Ha ha ha, giremedim mi içeri? Korkak tavuk, korkak tavuk.
Bekle lan bekle. Geliyorum. Olamaz. Ha? Şurada şalter var. Şunu açmam lazım. Ama evet. Açtım ama sığmıyorum ki. Boyumu dur küçülteyim. Oo, evet. Boyumu küçülttüm. Bekleyin, geliyorum. Gelemeyeceğimizi sandın ha? Bekleyin, geliyorum. Sizi öldürmeye geliyorum.
Aha, gel de bakalım. Demek boynumu küçülttün. Gel öldür bakalım.
Olamaz. Olamaz. Hayır, hayır. Aa. Oo, çocuklar yardım edin. Aa.
Yes be Rüzgar, yes. Onu öldürdük. Onu öldürmeyi başardık. Gel Arda gel. Gel gidip bakalım. Gel. Evet evet ölmüş. Baksana izi de kalmamış Arda. Evet. Yes be, onu öldürmeyi başardık, yes. Olamaz. Evet. Arkadaşlar onu öldürmeyi başar. Olamaz. Rüzgar. Rüzgar. Olamaz. Rüzgar yanıyor arkadaşlar. Rüzgar. Üf üf üf. Sön sön. Üf üf üf. Merak etme. Olamaz. Olamaz. Yanıyorum arkadaşlar. Rüzgar. Oh be, kurtulduk. Evet arkadaşlar. Rüzgar yanmaya başladı. Rüzgar biraz dikkatli ol. Tamam. Tamam o zaman dikkatli olacağım Arda. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Onu yendik. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi bol bol öpüyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.